Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nihat Ayyıldız topluluk başkanları ile rektörlükte toplantı gerçekleştirdi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Topluluk Başkanları ile yapılan toplantı ve kahvaltı etkinliğinin ardından bugün de rektörlükte rock topluluğu, edebiyat topluluğu ve tiyatro topluluğuyla toplantı yapıldı.
Toplulukların birlikte güzel projeler çıkaracağını umduğunu söyleyen Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nihat Ayyıldız, toplantı hakkında bilgi verirken topluluk başkanları da düşüncelerini paylaştı.
Topluluklarla e, toplantı gerçekleştiriyoruz. Onlar birlikte bireysel olarak e, neler yapabilir ama birlikte neler yapabilir konuşuyoruz. E, çok da keyifli geçiyor, çok istekli topluluklarımız kendilerini tanıma noktasında hem de özellikle e, toplumsal katkıyla alakalı olarak sosyal sorumluluk projeleri içerisinde e, yer almaları noktasında inanılmaz istekliler. Bu isteğin e, öne çıkması, güdülenmesi noktasında biz de e, birlikte olalım istiyoruz. E, bu bakımdan e, keyifli bir toplantı geçti.
Çok güzeldi. Aslında aklımda çok sorular var toplantıya girmeden önce ama şu an bayağı çözüldü. Ne yapacağımı şu an daha iyi biliyorum. Bayağı katkısı oldu.
Toplantı çok güzeldi. Yıl içerisinde yapacağımız yeni gösteriler ve toplantılar hakkında daha da detaylı konuştuk. Umuyorum ki bu sene çok daha iyi gösterilerle karşınıza çıkacağız.
Gayet iyiydi. Sezon boyunca ne, ne yapacağımız hakkında bilgi edindik. Planlamalarımızı yaptık. Ee, yani güzel bir sohbetti açıkçası.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nihat Ayyıldız, topluluk başkanları ile yapılan toplantıların devam edeceğini belirtti.